Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cheese Escape oynayacağız. Bu oyun bayağı eski bir oyun diyebilirim size. Hani yıllar önce oynadığım bir oyun falan. Ve şu an pek oynayan da yok. Ve video fikri bulamadım. Bu yüzden bu oyunu oynayacağım. Tek başıma altıma sıçacağımı düşündüğümden dolayı bu oyunu seçtim. Kafamda gördüğünüz fare de bu oyundaki bizi kovalayan fare olacak. Yani şu fare arkadaşlar. Lan ben beleş mi çıktım buradan? Neyse arkadaşlar, uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bir Discord sunucusu açtım. Oraya da gelirseniz çok sevinirim. Baya güzel olur. O zaman hazırsanız geçelim hemen. Çok fazla uzatmayacağım. Bu farenin olayı bizi kovalaması galiba. Başka bir şey yok. Bir de garip garip sesler çıkarıyor. Şu oyunun sesini birazcık kısmak istiyorum da. En şeydeymiş zaten. Neyse direkt başlayak ya. Da bu salarsa. Tamam, bize gelmiyor. Peynir bulacağız, anahtar bulacağız tarzından bir şey ve niye bu kadar komik koşuyoruz? Tamam, bir tane buldum. Her yerden çıkabilir ve çok korkunç koşuyor. Garip bir hayvan. Tamam. 9 tane peynir bulmam lazım. Aynı zamanda anahtar falan da bulacağım. Sesi geliyor lan. Götümün dibinde, götümün dibinde. Bir bırak da. Bak ama ya. Hayır ya. Bence yakalayamaz beni. Unuttu bak beni. Görmedi. Birazcık sıkıntı. <gasps> Geliyor. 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 Yürü git. Yürü git. Yapacaksın ya. Aa, beni.
Çekil diyorum. Merve bokumu Çekil kız dışarı çıkacağım. Kız dışarı çıkacağım diyorum.
Kafama değiyor. Burnu kafama değiyor. Burnu kafama değiyor. Orada peynir gördüm bu arada. Ben onu alacağım. Onu almadan hiçbir yere gitmiyorum şu an. <laughs> Tamam, şuradaki... Abi git ama ya. Bu adamı bırak da gidek alak şu peyniri ya. Bence onu alabilirim ya. Kendime güveniyorum. Neredeydi lan o? Lan peynir neredeydi ya? Peyniri kaybettim. Ne yapıyor? Gel öpeceğim. Gel buraya. Yürü git. Yürü git. Pis. Pis fare. Benim kafamda senin yoldaşın var. Yemin ederim peynir vardı burada bir yerde. Oğlum ben buradan çıktım değil mi? Buralarda mı? Burada. Tamam. Yanlış yere gitmişim. Mal mıyım ben ya? Tamam. 3 tane buldum. Daha 6 tane var. Buraya gidemiyoruz. Şimdi bu peynirlerin devamı nerede?
Buradan geçtik. Fare orada. Ne oluyor lan? Nerede oğlum bu? Burada mı? 4. Bir de burada anahtar var. O anahtarı ne yapacağız? Oo, peynir. Ver dostum. Bırak şunu. Al bunu. 5. 4 tane kaldı. Ne yaptım lan ben?
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya?
Ölüyordum. Kapı olmasa bitmiştik. Bura nere? Nasıl yani? Ha, sanırım bunları birleştirip bir şeyler yapacağız. 2, 4, 8, 3. 8, 3, 4, 2.
A few moments later.
3, 8, 4, 2 olabilir mi? Oldu. Tamamdır. İlerliyorum. Bye bitches. Korkmaya başladım. Ne oluyor abi? Şunları peynir <laughs> sandım oğlum. Uzaktan peynire benziyorlar. Bunları takip edeceğiz herhalde. Ne oluyor lan? Lan anahtarı almadım. Oğlum bak. Anahtarı almadım ya. O odayı tekrar bulmamız lazım ha. Dur şimdi. Nereden bulacağım ben onu? Sanırım buralardan gidiyorduk. Korkunç. Öf. Öf yani. Buraya atladım, sonra fare kovaladı beni. Şuraya kaçtım. Açtım burayı, girdim buraya. Şimdi yine kodu yazacağız. Neydi kod? Aa, gerek mi? Tamam. Anahtarımızı aldık en azından. Okey. Şöyle mi gideceğiz? Gel çıkak. Bura nere lan? Demin burası yoktu. Bu ne böyle? Aa, bir yere gidiyor lan bu. Şu an shift olsa daha güzel yapabilirdim bunu belki.
Atla. Oh. Oh. Oğlum ben neyim lan böyle? 7. Nasıl buradan çıkabilirim? Bir şey daha mı yapmam gerek? Tekrar gidek. Yok yok, çık. Çık buradan. Heh, şöyle tamam. Sanırım kırmızı anahtarın yerini biliyorduk. Onu her türlü bulacağımı düşünüyorum ya. Sanki buradaydı bir yerde. Aynen burada. Okey, bunu bulduk. Şimdi bunu köprüye götüreceğim. Köprü de buradan mıydı şeyi? Yok, buradan değil. Buradan da buraya ışınlanacağım. Tamam. Aha. Mavi anahtarı buldum. Bayağı hızlı gidiyorum şu an. Oyunu bitireceğimi düşünüyorum. Bu da geldi maşallah. Sonunda yani. Mavi anahtarı buldum. Sen anca geliyorsun. Açalım burayı da. Şimdi buraya ulaştık. Kaç oldu lan? 8 mi oldu? 8 oldu galiba. Aynen. Oğlum sayıyor lan. Ne yapmam gerekiyor şu anda? Oğlum patlayacak mı burası? Bak saniye sayıyor da ha. Burası açılmış olabilir mi demin? Çünkü benim bildiğim başka hani bir yer yok şu anlık. Şu yeşil kapıyı bir bulalım tekrar. Gel abi. Ha, buradaymış. Hadi size bir hediye getirdim. Oynarsınız. Adı Ponçik. Adı Ponçik. Isırmıyor. Isırmıyor. Buradan bu anahtarı açtım şöyle. Girdim buraya, tamam mı? Burada bir geri saydı. Geri sayım gibi bir şey oldu burada. Bu ne abi? Bu nereye açıyor? Koş. Koş abi. Ya burada bir yer mi açıldı? Ben bir şey duydum. Bir şeyin sesini duydum. Bir ses duydum. Bekle. Bunu bir kapat, tekrar başlat. Kapat, tekrar başlat. Yanlış gittim. Her seferinde o zaman bu odayı bulup benim sayacı başlatmam gerek gibi bir şey. Neyse bakalım. Neresi açıldı? Bir gidelim. Şurada bir kablo mablo gördüm. Onları takip edeceğim. Bak buradan. Şöyle gidelim. Ha, bura açılmış. 9'da 9 dedi. Kapının açıldığını söyledi. Kapı nerede? Aa, burada. Hadi bakalım. This is the end diyor.
Oyunu bitirdim lan. Bir tane daha anahtar kapı vardı. Sarı anahtar falan gerekmiyor muydu? Şimdi kaçabilirsin. Ne tarafa kaçacağım? Şu tarafa. Bir yanda gelmesin lan bu fare. Bir şey diyeyim mi? Fare gelecek. Fare bizi kovalayacak. Aha. <gasps> Diyeyim. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Chapter 2'si varmış. Eğer bu videoyu beğenirseniz Chapter 2'yi de oynayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.